Yani bir şekilde yapmam lazım bunu. E bunun için de YouTube'a başvurdum yani. YouTube'da dedim sınırsız kaynak var zaten. Hani bilinmeyenin korkusu diye bir şey vardır ya. Ben konuları gördükçe hani böyle upuzun konu listesi var. Ben bunu nasıl bitireceğim, ne yapacağım, ne edeceğim, bunları bir daha çalışmam lazım, tekrar etmem lazım diye düşünüyordum. Bitirdim dedim ama sözde bitirmiş. Onu hissettim. Sonra bunları M E B kitaplarına başladım bu sefer.
Süper.
Ben çok fazla dedim ki sayısalı bıraksam mı acaba, hani boşuna uğraştırıyor beni.
Senin o duygu neydi bu kadar hani birinci yılında sana bu başarı yaptıran şeyin adı ne? Herkese selamlar, herkese merhabalar. Mücadele Öyküleri iki bin yirmi bir serisinde yeni bir videoyla karşınızdayız ve yanımda Enes var. Enes hoş geldin, sen kimsin?
Hoş bulduk hocam. Ben Enes, Balıkesirliyim, İstanbul'da oturuyorum. Sayısal üç yüz on beşincisiyim. Eşit ağırlıkta yerleştirmede yirmi birinciyim. Dilde ise kırk sekizinciyim.
Süper ama sayısaldan tercih yapacaksın.
Sayısaldan tercih yapacağım.
Hayırlı olsun diyelim mi şu anda? Ne düşünüyorsun?
Gerçekten benim de hiç beklemediğim bir sonuçtu yani. Ben de çok şaşırdım bu sonuç geldiğinde.
İyi manada değil mi?
Yani çok çok iyi yani. Normalde ben şöyle diyordum.
Sen kaç bekliyordun? Kaç için yola çıktın?
Ben eşit ağırlıkta herhalde beş bin gelir. Ona göre bir tercih yaparım. Hani Boğaziçi felsefeye giderim vesaire. Hem TÜBİTAK bursunu alırım.
Hmm.
Hem de ben benim felsefe zaten ilgilendiğim bir alandı. Ona giderim diye düşünüyordum. Sonra geldiğinde yani gerçekten havalar uçtum diyebilirim.
Süper. Şimdi ne yapacaksın peki bölüm olarak? Tahmini bir şey var mı?
Şu an zaten bilgisayar da benim çok ilgilendiğim bir alandı. Zaten lisede bununla ilgili çalışmalarda bulunmuştum. Hani böyle yazılım yazma vesaire.
Hmm.
Bununla ilgili projeler üretme.
Ne güzel.
Buna devam etmek için işte şu an bilgisayar mühendisliği tercih edeceğim ama hangi üniversite olduğuna hala karar veremedim.
Araştırmaya devam diyorsun.
Aynen öyle.
Peki hadi bakalım. O zaman şöyle başlayalım mı? Az önce sen biraz konuştuk ama anladığım kadarıyla biraz daha böyle rahat bir öğrenciydin değil mi?
Evet. Evet.
Böyle daha plansız dedin, daha böyle vakti gelince çalışan biriydin herhalde.
Hı hı.
Yaz döneminden başlatalım mı süreç?
Aynen öyle.
on bir bitmiş.
Bence yaz döneminden değil de pandemiden başlasak daha iyi olur.
Heh. Direkt pandemiden.
Çünkü zaten pandemiyle yaz benim için hiçbir şey fark etmedi yani. Zaten evdeydim her zaman.
Oradan başlayalım.
Oradan başladım. Zaten benim çalışmalarım tam da o zaman başladı diyebilirim aslında.
Hmm.
Pandemi döneminde.
Oradaki başlangıç netlerin çünkü bizim o mavi dediğimiz bir renk skalası.
Aynen.
Yani böyle elli beş, altmış o civarlarda.
elli beş altmış aslında. Hı hı.
Nasıl da onu görünce mesela şey dedim yani bu iş olur falan diyor muydun onlarla başlayınca?
Ya şöyle aslında mesela benim o zaman derslerim iyi değildi pek. Yani matematik en nefret ettiğim dersti. Fizikten de nefret ederdim. Ve yapamıyordum zaten matematikte. Çok temel şeyleri bile yapamıyordum.
Hı hı.
Mesela ablama soru götürüyordum. Geometri sorusu. Çok kolay açı sorusu mesela. Diyordu ki nasıl yapamıyorsun sen bunu? Senden herhalde bir şey olmayacak Enes seni diyordu.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra dedim ama yani bir şekilde yapmam lazım bunu. E bunun için de YouTube'a başvurdum yani. YouTube'da dedim sınırsız kaynak var zaten. Ben bunları kullanabilirim. Bir hocadan anlamazsam diğer hocaya giderim. Özellikle matematik gibi şeylerde konuyu dinledikten sonra birçok hocadan soru çözümü dinleyebilirim.
Evet.
Hocaların nasıl çözdüğünü öğrenebilirim ve böylelikle kendimi ilerletebilirim diye düşünmüştüm.
Süper. Ya bunu ama yaz döneminde bir nevi pandeminin o kısmında herhalde kesinleştirdin, kafaya koydun.
Aynen. O zamanlar zaten çalışmam genel olarak YouTube videosu izle, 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 izle. Sonra da testini çöz şeklindeydi.
Hmm. Sonra peki Eylül'e kadar gelelim mesela. O dönemlerdeyiz.
Hı hı.
Netlerinde falan yükselme oldu mu orada?
Şöyle oldu. Diyelim pandemi döneminde başladığımızda elli beş altmış net netlerdeydim. Çalışıyordum. Genel olarak ilk başlarda T Y T çalışıyordum. T Y T ağırlıklı dokuz on, dokuz on. Çünkü bilmiyordum önceden.
Ki normalde bu.
Şöyle, çünkü dokuz onda ben çok fazla kulübe katılan bir insandım. Okulla hani pek de bir aram yoktu. Derslerim hani son günde çalışırdım genelde, son birkaç günde sınavlarda. Sonrasında işte çalışmaya başladım. Haziran'a geldiğimizde altmış beş yetmiş. Ondan sonra Ağustos'a geldiğimizde böyle seksenlere doğru ilerliyordum aslında.
Hmm. Güzel.
Yani hızlı bir ivmelenme yaşamışsın o zaman sen yaz biterken.
Şöyle aslında matematiğim zaten on net vesaire geliyordu. on net gibi geliyordu ilk başlarda.
Hı hı.
Ondan sonra zaten matematik çalışmaya başladım. Ama burada ben çok büyük bir hata yaptım aslında matematik çalışırken. Direkt yeni nesil sorulardan girdim. Onlardan girince ben aslında temelleri çok kaçırmışım. Temelleri bilmeden çözmeye çalışınca da bir şeyler çok eksik gidiyordu. Ondan sonra çok temel bir kitap aldım. Onu çözdüm. Bu da aslında benim matematiğimi gerçekten çok ivmelendirdi. Bir de ondan sonra matematik denemesi çözünce matematiğim artık Ağustos gibi otuzlara yaklaşmıştı yani.
Çok güzel. Bizim denemeyi ne zaman çözdün?
Denemeyi biraz sonlara doğru çözdüm.
İleride.
Biraz zor bir deneme olduğunu düşündüğüm için.
Daha zor, evet zor kısımlar.
Evet.
Çünkü merak ettim orada senin moralini falan bozabilir miydi falan diye.
Hı hı. Evet yani.
Peki o dönemleri de geçelim o zaman. Okul açılmadı malum biliyorsun işte Eylül, Ekim, Kasım devam ediyor.
Evet.
O dönemlerde nasılsın? Konular A Y T tam olarak ne zaman gündemine girdi?
Şöyle diyeyim. Zaten ben karar vermiştim hani pandemi büyük ihtimal devam edecek.
Buna mı karar verdin?
Evet yani buna karar verdim yani.
<laughs> Bence devam etmeli falan.
<laughs> Pandemi büyük ihtimal devam edecek. Okullar açılmayacak bu senede. Ve ben zaten dershaneye gitmeyi de düşünmüyordum. Çünkü dershane benim çok vaktimi alacaktı. Çünkü Tuzla uzak bir yer genel olarak çoğu yere.
Hmm.
Ondan sonra dedim ki ben zaten YouTube'dan çalışacağım. Öyle yani. Genel olarak yani.
Süper. Peki orada A Y T kısmı. Ben onu merak ediyorum.
A Y T kısmı. Aslında ben şöyle Temmuz gibi, Ağustos gibi T Y T ile birlikte on birinci sınıfa başladım. Çünkü on birinci sınıfım da çok eksikti. on birinci sınıfı çalışmaya başladım. Orada da gene hata yapmışım. Ya da bir hata mı değil mi bilmiyorum ama en zor kitaplarını aldım gene. Ama en zor kitap olduğunu bilmiyordum yani. Biraz da bilmemezlikten yani. Matematiği mesela çözmeye çalışıyordum. Böyle saatlerce uğraşıyordum bir soruya. O da belki de beni geliştirmiştir yani. Ama temelden başlasam bence daha iyi olurdu.
Daha da hızlı gidebilirmişiz daha.
Evet, daha iyi hızlı gidebilirmişim gibi. on bir konuları ben bitiririm böyle Ağustos gibi, Ağustos'un sonlarına doğru, Eylül'ü başla-, başladığımızda hızlı bir şekilde bitiriyordum. Çünkü hani bilinmeyenin korkusu diye bir şey vardır ya. Ben konuları gördükçe hani böyle upuzun konu listesi var. Ben bunu nasıl bitireceğim, ne yapacağım, ne edeceğim, bunları bir daha çalışmam lazım, tekrar etmem lazım diye düşünüyordum. Bu nedenle en erken şekilde ben bu konuları bitireyim, kendimi bir rahatlatayım, ondan sonra çalışmalarıma devam edelim diye düşünüyordum. O yüzden hızlıca ilerliyordum.
O hız o zaman sana resmen Ekim'e başlarken şeyi katmış yani. on bir'e dair birçok şeyi bitirmişsin. T Y T'ye dair birçok şeyi turlamışsın, doğru mu?
Aynen öyle.
Ekim, Kasım kısmında netlerini hatırlar mısın? O ilk çözdüğün A Y T denemeleri ya da T Y T nereye kadar geldi?
Şöyle diyeyim. Özellikle Ekim, Kasım gibi bende şöyle bir şey oldu. Ben seksen beşlerde takılmıştım Ağustos sonu seksen beş, seksen beş, seksen beş, seksen beş, seksen beş. Çünkü A Y T ağırlık veriyordum. T Y T orada kalmıştı.
Evet.
Hatta bazen seksenlere iniyordu vesaire.
Hı hı.
Sonra bir tane bayağı kolay bir deneme aldım. O denemede yüz yaptım bir anda. Ama arada bir deneme çözmeme süreci vardı. O yüzden direkt yüze çıkabildim yani. Orada bir T Y T çalıştım, bir genel tekrar vesaire.
Hı.
Sonra yüzden o denemeyi bitirdim böyle. yüz, yüz, yüz güzel geliyordu. Beni çok fazla morallendiriyordu. Ondan sonra ben doksan net hiç görmeden yüz netten devam etmeye başladım o süreçte.
Sayı oraya yukarı çıkardım, aynen devam.
Aynen öyle. Bir kere gördüğüm zaman o yüz neti artık hani daha aşağısı, daha aşağısını hiç inmiyordum.
Yani sen resmen orada bizim kırmızı renge şeyde ulaştın o zaman. Kasım, Aralık gibi herhalde ulaştın.
Aynen öyle.
Ocak, Şubat herhalde o devam etti mi bu şekilde?
Şöyle, zaten benim Ekim, Kasım gibi on iki sınıfı da bitirmiştim ben. Çünkü on iki sınıfı erken bitirmek istiyordum ki Ki hani bir daha çalışabileyim bunları.
Hmm. Çok iyi bir şey yapmışsın.
Ama oturmamış zaten. İntegral türev öyle bir kere de oturan bir şey değil. Bir kitaptan bitirmişim zaten.
Hı hı.
Videolarını izlemişim mesela. Zaten bir gün oturuyordum böyle. Sabah başlıyordum video izlemeye. otuz video serisi mesela türev. İzliyordum onları.
Sıkılmadan gidebiliyor muydun o kadar?
Ben şöyle, ben zaten sınav sürecine başlamadan önce de bayağı tüm vaktimi YouTube'da geçiren bir insandım böyle. YouTube'dan videolar izliyordum. Bunlardan da çok zevk alıyordum. Yani YouTube'dan çalıştığım zaman sanki ders çalışmış gibi hissetmiyordum kendimi. Yatıyordum mesela yatağa böyle. Elimde telefonla beraber video izliyordum yani.
Hı hı.
Ama ders çalışmış gibi hissetmiyordum.
Çok iyi. Ama bir şeyler giriyor içeri sürekli. Sürekli bilgi akışı var değil mi?
Evet, bir şeyler giriyor, öğreniyorum aslında.
Harika. Yani özellikle şöyle söyleyeyim, hatta bizim şu an çok yoğun kamplar yapacağız biz iki bin yirmi iki tayfa.
Hı.
Full video odaklı. Hatta kitaplarla beraber bitirsinler diye. Sen resmen böyle bir modelsin anladığım kadarıyla şu an.
Aynen öyle. Ben mesela şöyle yapıyordum. Direkt test kitabını, videosunu izliyordum. Mesela iki yüz test mesela video. Hocayla beraber çözüyordum.
Bir nevi aslında oradaki geçişleri sağlamak çok güzel bir yöntem. Güzel. Hoşuma gitti benim.
Yani.
Peki geldik böyle son aylara doğru. Mart, Nisan, Mayıs artık konuların bitti orada.
Ya zaten bitmişti Kasım'da.
Doğru mu? Tamam.
Ondan sonra ben eşit ağırlık çalışmaya başladım işte.
Çünkü sayısalı bitirip şimdi eşit ağırlığa geçiyoruz.
Çünkü şöyle dedim ki bu edebiyatı, tarihi vesaire ben sonra bırakırsam asla çalışmam bunları.
Evet. Hmm.
Çünkü sayısal yüklenmem lazım olacak o zamanlarda. O yüzden ben bunları da bitireyim önceden, bir rahatlayayım dedim. Böyle Kasım, Aralık özellikle Aralık gibi A Y T tarihe başladım. Böyle upuzun bir video serisini böyle saatlerce izledim. Sonra onun testlerini çözmeye başladım. Testlerini çözdüm. Bir kitaptan ama sadece. Sonra Ocak başladığında dedim ki edebiyat bu ayda bitecek. Bir ay. Bir ay verdim edebiyata. Ondan sonra edebiyat çalışmaya başladım. Orada da edebiyatı kullandım. Edebiyatı gerçekten çok faydalı oldu çünkü bir de şeyi vardı, posteri vardı kocaman.
Evet, poster.
O postere bakıyordum böyle. Arada tekrar ediyordum. Ondan sonra videolarını izliyordum. Öyle yani. Öyle de edebiyatı bir ayda bitirdim. Şöyle bir de edebiyata taktik izledim. Mesela şöyle e, diyelim Halit Ziya Uşaklıgil. Onu ele alalım.
Hı hı.
Halit Ziya Uşaklıgil ezber yazıyordum YouTube'a. Böyle kodlamalı, resimli bir şey çıkıyordu mesela.
Hmm.
O hikayeyi kafamda tutuyordum. Onun S S'ini alıyordum. Ben iki kere mesela video izlediğim zaman aralıklı olarak birinde mesela Nisan'da izledim. Bir daha hiçbir zaman yazar eser çalışmadım. Sadece o videoları izleyerek yani. Kodlama olunca aklıma kalıyordu çünkü.
Çok güzel. E, T M C gibi o zaman resmen orayı da bitirdin.
Hı hı.
Geldik o zaman son aylara. Bu arada Enes hakikaten yani bizim birçok kaynağı da çözmüş. Fizik, kimyatik, biyolojik, edebiyatik. Yani bayağı sen bizim paragrafik, Türkçe'de bu arada senin çok çok iyi.
Hepsini <laughs> çözdüm. Evet.
Yani otuz beş neti var.
Hı hı.
Değil mi?
E, dört yanlış.
Hatta onları da aşağı P D F olarak verelim çünkü mutlaka böyle bakmak isteyenler olacaktır ki bakın mutlaka faydası da olur.
Hı hı.
Diğer tarafa bakıyorsun, feni zaten fullledin. Doğru mu? T Y T tarafı.
Fen T Y T kısmı bir boş.
Orada bir boşu mu vardı?
Optik kısmı boş aynen. Optik kısmı.
Bir tek optik mi?
Evet.
O da yazık olmuş.
O soru da ama zordu gerçekten.
<laughs> Peki son üç aydaki o deneme şeyini merak ediyorum o zaman.
<laughs>
Son aylara geldik ya, seri denemeler kısmı.
Hmm.
Neredeyiz? Mart, Nisan, Mayıs'tayız. Haziran'a girmedik daha.
Aynen. Şöyle aslında Mart Nisan gibi ben şeyi çok fark etmiştim. Fenim benim çok kötüydü. A Y T fenim hala oturmamıştı yani. Çünkü hani bitirdim dedim ama sözde bitirmiş. Onu hissettim. Sonra bunları M E B kitaplarına başladım bu sefer.
Süper.
M E B kitaplarına başlamam lazım dedim. Çünkü çok fazla öneriyor. Herkes öneriyor. Boşuna önermiyor herhalde dedim.
Evet.
Ondan sonra M E B kitaplarını okuyordum. üç test kitabından çözdüm fiziği mesela. Fiziğin kötü olduğu için. E, böylelikle hani bu konuları oturtmaya çalıştım. Böyle iki ay, üç ay gibi. Bu süreçte denemeleri aksatmıyordum. Gene çözüyordum.
Kaç tane çözüyordun mesela haftada, hatırlar mısın?
Haftada mesela diyelim üç tane T Y T denemesi.
Güzel.
A Y T denemesinde haftada bir tane gibi o süreçte yani.
Bir. O daha az gidiyor şu anda.
O, o, onu çünkü emin değilim. Onu çalışıyorum şu an.
Hmm.
İyi gelmiyordu çünkü netler A Y T'de.
Kaç geliyordu onu hatırlar mısın?
Mesela diyelim elli beş geliyor, altmış geliyor.
Mart, Nisan o dönemden bahsediyoruz değil mi?
Hı, Mart'ta aynen.
Çok iyi yükseltmişsin o zaman.
Yani şöyle zaten bitirmiştim ya konuları.
Hı hı.
Gene bir şeyim var yani. Özellikle matematik iyi geliyordu, fen kötü geliyor. Fen yirmi beş net geliyor. Matematik otuz beş net geliyor mesela.
Hmm. Ben yirmi beş olunca moral bana bazen herhalde bir şey demedim, ben başa dönsek şimdi.
Evet, o yüzden fene yüklenmem lazım.
T M tarafından geri mi dönsem acaba falan dedin mi böyle fenden biraz uzaklaşıp soğuyup?
Ya aslında şöyle, ben çok fazla dedim ki sayısalı bıraksam mı acaba, hani boşuna uğraştırıyor beni. Eşit ağırlıktan da ben tercih yaparım zaten gibi.
Hı hı.
Ama sonra dedim zaten çalışmışsın hani buna devam ettir bari. Sayısaldan tercih de yaparsın sen. Bilgisayar mühendisliği düşünüyorsun dedim. Böyle kendimi motive etmeye çalıştım. İlla yükselecek dedim hani.
Çok güzel. Son aya gelelim o zaman. Haziran'a geldin.
Hı hı.
Orada artık A Y T kaçları gördüm mesela. Ben artık yetmişleri falan aşıyor muyuz artık?
Şöyle. Şöyle Mayıs Haziran gibi ben artık konu vesaire çalışmıyordum. Full e, T Y T, A Y T, T Y T, A Y T, T Y T, A Y T deneme.
Denemeler.
Aynen öyle. Orada A Y T'm şöyleydi. Deneme zorluğuna göre değişiyor tabii de. Ben Haziran'da direkt seksen A Y T neti görmüştüm mesela. Hem de iki kısımda da. Bir, dene, bir yayının denemesinde böyle hem edebiyatı çözmüştüm hem sayısalı çözmüştüm işte.
Hmm.
Orada seksen net görmüştüm ikisinde de.
Çok güzel. Peki dedin ya işte bazen böyle kaçasım geliyordu işte sayısallara falan.
Hı hı.
Senin o duygu neydi bu kadar hani birinci yılında sana bu başarı yaptıran şeyin adı ne? Hırslı biri misin? İşte azimli biri misin? Ne bileyim ailen için mi başardın? Kendin için mi? Ben o duyguyu da merak ediyorum.
Ya aslında şöyle, ben hırslı biri pek değilimdir aslında. Öyle hani çalışayım, ezeyim, geçeyim vesaire böyle bir şeyim yoktur hani. Ama dedim ki hani ben iyi bir yere gitmek istiyorum hani kendimi iyi bir yerde görmek istiyorum. Ondan sonra bu bursları almak istiyorum hani. Üniversitede rahat etmek istiyorum. Rahatça gezmek istiyorum, dolaşmak istiyorum, kendimi idame ettirmek istiyorum. Hem de iyi bir üniversiteye gittiğimde ileride çok daha iyi yerlere gelebileceğim konusunda kendimi motive ediyordum. Hem de sınav sonrası diyorum zaten sınav sonrası yeterince yatarsın hani. Şu an biraz dişini sık diyordum.
Evet. Peki şu an yirmi iki tayfaya senin tüm yolculuğunu anlatmış olduk.
Hı hı.
Böyle son olarak içinden gelen yirmi iki tayfaya söylemek istediğin varsa onları dinlemek isterim. Son olarak kameraya. Ve sonra senden bir ricamız var. Bir imza alacağız senden.
Tamamdır hocam.
O imzayı alıp arkasından buraya veda edeceğiz. Var mı böyle hocam şu çok önemli ya bunu söyleyeyim dediğin başka bir şey?
Arkadaşlar pratik ustalaştırır gerçekten. Bu yüzden bu Y K S sürecinde hani öğrendiğiniz konular da olsa bunları bol bol pratik etmeyi, bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Bu konular üzerine gidin ve çok çalışın. En sonunda hayallerinize ulaşın.
Süper. Vay, tam böyle reklam sonu gibi oldu değil mi?
<laughs> Evet.
Böyle bir reklam filmi gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Güzeldi. Burada olmayı hiç hayal ettim. Ben onu sorayım son kez.
Şöyle, aynı, benim zaten şöyleydi. Y K S öncesinde Y K S sonrası hayallerim vardı benim. Onlardan biri de buraya gelmekti aslında. Gri Koç'a gitsem hatta ne söylesem diye böyle düşünüyordum. Onun hakkında strese bile giriyordum. Ne yapacağım orada, ne diyeceğim vesaire gibi.
<laughs> Şey hazırlanırken mi?
Evet, hazırlanırken Gri Koç'a gideceğim, derece yapacağım, Gri Koç'a gideceğim diyordum yani.
<laughs> Ama çok iyi bak. Adamla ne konuşacağız orada falan.
<laughs>
Bu koltuğu sana hediye ediyoruz o zaman. Bu şeyinden <laughs> dolayı.
Olur.
Çok sağ olasın. Peki tayfam, o zaman biz burada veda edelim. Görüşmek üzere. Güle güle.